Herkese merhaba. Yine bir K-pop oyunu videosuyla daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. Bugün sizlerle şarkının adını tahmin etme oyunu oynayacağız. Ay, umarım tahmin edebilirim. Şıklı olacak sanırım. Rezil olacağım diye korkuyorum. <laughs> Çünkü ben şarkı adı bulma konusunda çok kötüyüm. Yani bildiğim şarkıları bile, mesela şarkı çalıyor ya, tahmin etmeye çalıştığımda şarkının devamı aklıma geliyor, şarkının sözleri aklıma geliyor ki Korece yani. Kafamda çalıyor ama şarkının adını bir türlü şey yapamıyorum. Çıkartamıyorum. Geç geliyor isim bana. Ve ben böyle hani insanların isimlerini falan da aklımda çok kolay tutamam zaten. Öyle bir sıkıntım var. O yüzden çok bana göre bir oyun değil ama şıklı ya. Yapabilirim diye düşündüm. Bir de bilmediğim şarkılar da çıkacak ama olsun.
Right before the timer runs out.
Ay inşallah rezil olmam.
Are you ready?
Siz de bu arada kaç taneden kaç tanesini bildiğinizi aşağıya yorum bırakın.
Good luck. Here's the first one.
C.
The correct answer is.
C. Hadi ya. Aa bak patladım. How you like that? Tamam, bunu biliyorum. <laughs> Allah razı olsun. <laughs> Bunu da yani bilmesem şuradan atlamam lazım zaten. <laughs> Ay ben çok patlayacağım bu oyunda. A. <laughs> Düşünsenize Stray Kids bilemiyorum falan. Herkes bir anda takipten çıkıyor. <laughs> B. B ama bu şarkıyı ben daha dinlemedim. Tamam. C diyorum ama en ufak bir fikrim yok.
You will get ten points for each correct answer.
Kim söylüyor bunu onu da bilmiyorum. Aa, bu şarkı mı? Tamam, biliyormuşum, seventeen. B. Bilmiyorum. <laughs> Ya. Uydurdum. Salladım tamamen. <laughs> A. <laughs> Çok korkuyorum karıştıracağım diye. Ya bilmediğim bir grubu karıştırsam sıkıntı değil de böyle hani B T S'i bilemesem falan linçlenirim. C. En sevdiğim G IDLE şarkısı. Hatta en sevdiğim K-pop şarkılarından birisi.
Yeah, I'm tomboy.
Gene dinleyesim geldi bak. Videoyu bitireyim de dinleyeyim. Bilmemekle beraber A diyorum.
Do you think you can get a perfect score?
A. A. Bilmiyorum, dinlemedim. İsim olarak biliyorum sadece. Dinlemedim. B. Ama yine dinlemediğim şarkılar.
벌써 열두 시.
Bunları da şeyden biliyorum. Yani bazı şarkılar Save One Drop One'larda çıkıyor ya. İsmen hatırlayabilirsem o şarkının o kısmından falan çıkartabilirsem öyle. Mesela ben o üç şarkıyı da dinlemedim çünkü. C diyorum ve bilmiyorum hiçbirini yine. Bunlar işte Save One'lardan aklımda kalırsa kalıyor. Great pair, great pair, not shy. B. Bildiğim gruplarda sıkıntı yok. Bunları zaten dinliyorum kendimde. C diyorum.
You can pause the video anytime if you need to.
Ama üç şarkıyı da dinlemedim. Save One Drop One'lardan kalmış aklımda bak.
더 깊어진 눈빛 그 속에
B. Yine emin değilim. <laughs> Ben bak Save One Drop One'lardan gerçekten bir şeyler öğrenmişim. Bu da kanıtı. Hiç bilmediğim şarkılar. Hiç bilmediğim şarkılar. C. Love Shot değil herhalde bu. Heh. <laughs> Bir tek Love Shot'ı biliyorum zaten. Yani dinlediğim şarkı olarak bir tek onu biliyorum.
Some people are so mean, I'll be on a phone screen, one with trust.
C. Diğer ikisini dinledim. B. Bilmiyorum.
The answer is
Dinlemedim. A diyecektim. Bayağıdır çıkmadı diye ama.
널 깊이, 널 깊이, 더 깊이.
Hangisiydi bu? Ben bunun üçünü. Adios. A. Ah, Dandan mı?
던던다란단.
Tekrar dinleyeceğim. Çok dinlediğim şarkılardan birisi değil. Dinledim daha önce ama grup olarak çok takip etmiyorum.
널 깊이, 널 깊이, 더 깊이.
Beni sevdi. Ha, ne bileyim. Adios gibi geldi bir an.
던던다란.
Burası çok güzel ya. <laughs> Tamam, bundan sonra daha sık dinleyeceğim. C. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Üç şarkıyı da bilmiyorum. Beynim yandı.
지나고 또다시 꽃이 피고.
B. Starry Night. Bunları da dinliyorum. Ya bir de ben şarkı dinlerken bu arada şarkı seçerek şarkı dinlemiyorum. Çok nadirdir. Hani arada bir bir şarkıyı canım çektiğinde açıyorum. Şöyle yapıyorum. Benim kanalda dinlediğim bütün şarkıları bir playlist'e alıyorum ve karışık şekilde çalıyorum. O yüzden hani hangi şarkı ne kadar çok denk gelirse onu o kadar çok dinlemiş oluyorum. Anlatabiliyor muyum? Bazıları o yüzden hiç denk gelmiyordur. Aylarca hiç dinlemediğim şarkılar da oluyordur. Yani tamamen o çalma listesiyle alakalı, karışık dinlediğim için.
Choose the correct answer.
C.
It's this one.
Ring dedi. B diyorum. C biraz önce çıktığına göre. Hiç bilmiyordum. Tamamen tahmin. <laughs> C. <laughs> Ay güzel şarkı. En sevdiğim üç T X T şarkısı bu arada. Başka şarkılar çıksa T X T'den bilemem ama en sevdiğim üç şarkıyı koymuşlar. Bak bunu da canım çekti şu an. A diyorum. Ama bilmiyorum. Bayağıdır A çıkmadı sanki. <laughs> İşte sallama becerisi de lazım. B. Bildiğim tek şarkıları bu zaten.
Don't forget to like and subscribe.
B. İlk dinlediğim K-pop şarkılarından birisi. C diyorum ama bilmeyerek.
많이 고민했던 만큼 이제 확실해. All in night.
B diyorum. Bilmiyorum yine. <laughs> Ama bunlar işte attım tuttu oluyor.
내가 원해서 여기서 나왔냐고.
A. Bilmiyorum ama. A. Bunu dinlemedim. C.
Stay till the end to find out the bonus question.
İsimden de birazcık hani şarkıyı çağrışım yapmaya çalışıyorum ama yapamadım. Hiç böyle bir kısmı varmış gibi gelmedi şarkının.
무의미해 발버둥치네 같은 곳.
Hangisi bu şimdi? Yine çok dinlediğim bir grup değil ama Save One Drop One'larda çok fazla çıkıyor. Ama rap parts koymuşlar. A. A diyorum. C. İşte buraya koysalar ama zaten söylüyor şarkının adını. ateez, ateez, Allah bunu bilemeyeceğim, rezil olacağım. Of, ateez'i de çok seviyorsunuz. Hep dinlememi istiyorsunuz. Ben de yeni yeni öğreniyorum. Bilemezsem ağlayacağım şimdi, dur. İsim bulmakta çok kötüyüm ya. B. B mi? B dedim. <laughs> Ç. Ama daha bir kere dinledim bu şarkıyı.
답은 알고 있잖아. 근데 가고 있잖아.
A. <laughs> Çok dinlediğim şarkılarda sıkıntı yok da bir kere iki kere dinlediklerimi unutabiliyorum. En sevdiğim Twice şarkılarından birisi bu.
B diyorum, en ufak bir fikrim yok.
The correct answer is.
Hiç bilmiyorum.
어디서든 if anything there ain't nothing left that I
Oh my god, C. <laughs>
Oh my god, 예상했어 나 I was really
삭막해져 버린 세계 분위기가 너무.
Hangisi? Treasure. Treasure şarkılarından ama hangisi ya? C. Ay, hangisiydi? C, tamam. Çok sık dinlemiyorum ama ara ara dinliyorum.
기다가 말은 안해. 눈만 봐도 마음이 통해.
A diyorum ve en ufak bir fikrim yok yine. Ya mesela hareketli bir şarkı olduğu için dansla alakalı olabilir gibi geldi.
하나 물어볼게. 꿈에서도 너가 둥둥 떠다니고.
Yine A diyesim geldi ama iki A peş peşe yoktur.
And the answer is.
Yine bilmiyorum.
너무 늦기 전에 try, baby what you
A, Dice'da mı geçiyordu bu? A.
깜빡일 시간이야 baby.
İki şarkılarını biliyorum zaten. <laughs> Onu da birbirine karıştırdım.
Tell me what you know. 네가 뭘 원하는지 너.
Güzelmiş bu A. Bilmiyorum. A dedim. C. Hiç dinlemedim ama güzel geldi kulağıma. Evet, böylelikle bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Kaçta kaç yaptım bilmiyorum. Çok iyi değildim bence. Ama çok da bilmediğim şarkı vardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Video hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.